Bu şey.
Ya yok nasıl ayırıyor? Bunlar muhtemelen farklı farklı türler.
Çok balık var içeride ya. Belli yani.
Geldi bak. Murat. Sol tarafında geç kaldın.
Ben görmedim ki.
Görmedim Murat abi bana göre.
Görmedim, görmedim.
Ben sana dediğimde şey yaptıydı.
Aa Kerem abi vurdu bu arada.
Kafayı bu tarafa geliyor gene dönüyor bak.
Bak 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 kaşıya vuracak. Kaşıya attık bile yok.
Yemleniyorlar ha. Bak bizim attığımız ufak yem.
Yedi mi?
Tabii tabii.
Allah Allah. Az önce ben de attım.
Bak. Bak şimdi bunları nasıl yiyecek bak.
Onu, onun için toplanıyor dedim ya ben sana.
Selpak at selpak. O zaman mesela şöyle bir şey yaparız. Çarpma üzerine vur. Doğru değil mi?
Aha. Gelen.
Ha, bu sürü iyiydi.
Bak çarpma bende olsa var ya çarp çarp.
Evet.
Bravo Kerem abi.
Yeni.
Yardım edeyim mi?
<laughs>
Kaldırabilecek misin Kerem abi?
Kaçsın kaçsın, sıkıntı yok.
He.
Güzel. Balığın boyu küçük zaten.
İş yapıyor.
Keyif.
Seninki iş yapmaya başladı.
Üstündeki şey mi? Plastik mi?
Aynen. Şeyin, Berkley'in topları var ya.
He.
Yumurta.
Var var balık var ya. Baksana işte burada da var.
Ha şuradan doğru geliyor izle bak.
Canı isteyince vuruyor, canı isteyince vurmuyor.
Dedim Kerem abi demedim bak gelecek diye orada.
Ha, ha doğru.
Balık şeyle uğraşmıyor ya.
Aldı Kerem abi. Aldı Kerem abi tasma.
Tamam tamam ben bir arayayım da ona ona şeydir ya. Tamam tamam ben, ben bir arayayım bakalım. Tamam sen kaçta kaçta gideceksin?
Ne oğlum istedim bekle ama.
Ulan duymasın abi.
Ha?
Duymamış.
He. Tamam. Sen bir at bir şey göster, şey iste ya. Görseli iste.
Dalmadı ya. Şu ağzı bir ısırdı yerim.
Gördüm hatta iyi, iyi balıktı ikisi de.
Ben kaldıramazdım ki oğlum bunu.
Sen abi ben kaldırırım onu. Abi küçük balıkta bile bayağı eğiliyor ama. Büyükte tahmin edemiyorum.
Bakalım.
Kaldırdın mı balık?
Murat abi sirtmeyi verebilir misin?
Ne Kerem abi?
Bununla palamutu kaldırdım işte.
Aha. Aldı.
Ne yaptın lan?
Cemil abi ne yapıyorsun?
Balığa vurduk.
E, bana vurdun ama.
Balığa vurduk.
Dur dur balık.
Bana da vurdun. Ha, pardon pardon görmedim.
Aldım.
Oo. Vay vay.
Ah!
Ya.
Biraz daha yükseldi keşke Kerem abi ya.
<laughs> Güzel alıyor, güzel. Ben görmedim mi?
Kerem abi kaçırdı yine.
Tam önünüzde atladı değil mi?
Kerem abi biraz daha yükselseydin ha.
İçeriye bırakır zaten. Hayır yorulsun balık. Çok oynuyor balık. Niye çıkartamıyor?
Ama şu balığın büyüklüğüne baksana.
Hani
Olsun gibi ha. Abi yeme vuracak herhalde.
nasip.
Yok abi vur ya. Abi bunlar olur. Aman abi. Neredesin sen? Sen yapıyorsun. Ben kendim yapıyorum bu işi abi. Sen yaptın abi. Neydi? Ha. Her şey var içinde. Yok yok. Şampiyonlar Ligi gibi. Bir kişi bozuyor az kalsın ha. Ama açıkta vurdu ha.
Daha burada vur seninki ya.
Yok. Balık geliyor.
Ya çarpmaya belki. Aha suyu var.
Aldı.
Kaldırır mı Kerem abi? Oo iyi iyi.
Minnak minnak. Evet, güzel.
Anlayacak da. Gel.
Gel bakayım. Sakin ol. Evet.
Renge bak ya.
Yaklaşık otuz santim civarında. Şöyle göstereyim. Berkley karışımla. Güzel bir balık. Bize de zarar görmemiş hızlı hareket ettiğimiz için. Şöyle göstereyim tekrar. Hadi bakayım.
Hepsi, hepsi birden şey
Şamandıra kayboldu. Hızlıca çekiyorum. Evet, aldı. Gel bakalım. Güzel bir balığa benziyor. Kaldırırım büyük bir ihtimalle ama şöyle getireyim istiyorsan. Evet. Sen getirene kadar bekletiyorum. Getiriyorum sana doğru.
İçine gir.
<laughs> Olur olur. Eyvallah. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Şöyle tutayım. Sakin ol.
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir balık.
Hamur var değil mi abi?
Evet. Altta toplar var. Ee, Berkley'in yumurtaları. Üstünde de hamur var. Hemen gösteririm çıkarınca.
Gördüm sayfanda o şey yumurtaları, yumurtalar değil mi?
Evet. Fiş garip burada kalmıştı. Sakin ol. Çok güzel vuruyor bunlara da. Arkadaşlar şöyle.
Bugün az. Çünkü o hareket olsa at çek yaptırır ya o derece.
Evet evet. Sakin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir balık. Çok çeşitli yapabiliyorsun. Bunun arkasında fırdöndülü.
İğne yaylı iğne mi?
İğnede yayı çıkardım. Şöyle. Şimdi top kullanırken yaya gerek yok. Şimdi top kullanıyorum ya şu yumurtalardan. Somon yumurtası gibi. Bunun üzerinde fırdöndülü sistem yaptım ben. Dükkana geçtiğinde gösteririm onlardan şeyi. Fırdöndülü bir sistem var. Fırdöndünün kendi yayı var arkasında.
O yayda tutuyor hamuru.
O tutuyor hamuru. Böyle uzalak yapabiliyorsun rahat bir şekilde arkaya doğru. Ben alta bir tane peynirli, bak şu normal yumurta. Peynirli, üstünde de sarımsaklı karışım yapıyorum. Balığı çok cezbediyor.
He.
Hem peyniri çok seviyor hem şeyi. Bazen anasonla yapıyorum. Bazen kan kurduyla. Yani değiştiriyorsun.
Evet. Tabii.
O karışımı yap, farklı kokular oluşmaya başlıyor ya. Balığın hoşuna gidiyor. Gel yapıyor balık.
Güzel sistem. Hem hem büyük hem dikkat çekici.
Ha? Şey, bir de balık bunu dağıttığı zaman yumurta orada durduğu için ekstra bir hamle yaptırtıyor sana illa.
Tabii. Tekrardan peşine dağıtsa bile bir daha vurayım diyor.
Aynen. Tekrar bir hamle yaptırmasını sağlıyor.
Aynen.
Dağılınca dağılan hamuru bir alıyor. Bakıyor orada bir parça daha bir şey var, ona dalıyor. Bu sefer de iğneyi kapmış oluyor.
Aynen.
Hadi bereketli olsun inşallah. Aldım. Hadi bismillah. Somona benziyor ama bakalım. Gel bakalım. Evet. Sakin ol. Sakinleş, sakinleş. Gördüğünüz gibi güzel bir somon.
Sakin ol. Az önce başladım ama. Su çok iyi. Asıl hedefim levrekti ama levrek ve somonu aynı anda kovalayabileceğim bir sahte. Daiwa Crosswake. Özel boyama limon. doksanlık. Bakalım, devam edeceğim ava. Sakinleş. Seni çıkaralım hemen. Biraz tehlikeli, çok hareketli bir balık. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi çok hareketli. Sakin ol. Hamle yaparken bir yandan dalmış. Tasmalamayı da hızlı yapınca tam oturdu balık.